Gördüğünüz bu bayrak bir zamanlar var olan Açe Sultanlığı'nın, bu ise yakın zamana kadar bağımsızlık mücadelesi veren Özgür Açe Hareketi'nin sembolü. Bu bayrak Osmanlı Devleti'nde duyulan sempatiden ötürü Açelilerce sembol edinilmiştir. iki bin dört yılında yaşanan büyük tsunami felaketi nedeniyle bölgeye giden B B C muhabiri George ilk izlenimini şöyle anlatmıştır. Açe'ye indiğimde kendimi Türkiye'de sandım. Her yerde kebap dükkanları olduğu için değil. Bana kartpostal satmaya çalışan çocukları gördüğümden de değil. Ayakkabı boyacıların bağırışmalarından da değil. Belki inanmayacaksınız ama herkesin Türk bayraklı şapka giymesinden dolayı böyle bir fikre kapıldım. Yolda gördüğüm bir genç Açeli'ye neden şapkalarında Türk bayrağı olduğunu sorduğumda bana verdiği yanıt çok ilginçti. Kendi bayrağımız olan şapkayı giyersek altı ay hapis yatıyoruz. Türk bayrağına kimse bir şey diyemez. Türk bayrağı da bizimkiyle aynı. Zaten Türkler bizim atalarımız sayılır. Biz bayrağımızı beş yüz yıl önce onlardan almışız, dedi. Şaşırdım kaldım. Tanrım, bu Türkler nerede yok dedim.